Lan niye hep böyle? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Ben adını şey ekrana veririm. Single player Mars. Bunda işte robotu savaşacağız. Sonra bu minim minik yardımcım. Ama ben biraz daha geliştirdiğim için benim rengim siyah. Değil de şey karakterlerim falan daha güçlü. Ee, normalde şöyle değişik beyaz bir karakterle başlatıyor sizi. Böyle işte bu robotları geliyor öldürüyor. Benim özel gücüm bu yavaşlatma. Karakterin yani. Oğlum gider misin? Bu da can işte. Canı alınca şu üstteki canınız yenileniyor. Ya bak bunlar çok tehlikeli ya. Bu öyle bir atıyor ki. Bir de alttan mermi mesela bomba şey falan var. Bir de şöyle lazer var. Böyle lazer. Oğlum lazeri bir kullanamadım. Ben öylesine geziniyorum. Ev iki minik velet kendileri öldürebiliyor. Abi nazar nasıl değdirilir? Ne var oğlum, kime sıkıyorsunuz? Ne, kime baktınız? Mal sen gel bari, sen ölme. Gel. Salak mısın? Tamam şimdi git savaş. Allah hiç karışma. Git savaş. Git ve savaş. Anladın mı? Mermiler ısındı. Tamamdır. Sıkmaya devam edebilirim. Bak ne güzel tek başlarına yapıyorlar. Ben şu canı alayım. İleride başımız sıkışacak çünkü. Canlar. İkiniz aynı yere gitmeyin. Biriniz başka yere. Ben bunları hallederim. Siz şeylere bakın, ben bunları hallederim. Ya ben halledeceğim. Siz tanklara baksanıza. Allah'ım. Zor değiliz.
Bir de bunların çeşitleri var. Böyle duran, sabit duran, bir de böyle hareketli şekli var. <clears throat> Ama harek ben hareketli şeklini seçiyorum. Çünkü şey o havadan füze atan tanklara karşı daha dayanıklı oluyor. iki saniyede bitirdik lan. Bak tek başına tek başına gidiyor, tek başına. Of of of. Ne vuruyoruz? Oğlum şeyin arkasına pus pusmasanıza. Tamam. Versene oğlum bir şey. Ya. Hiçbir şey vermedim. Tamam lan, gelin lan. Oğlum şey atlama. Bir de şu alttaki tuştan böyle bıçak atıyorsun adama. Böyle. Oğlum salın da öldüreyim bir tanesini. Gel seni bıçakla öldüreceğim. Oha yarı canını indiriyormuş lan. İyi, yaklaşırlarsa kullanılır. Tamam bitti. Sen gel, sen gel. Oğlum bak yürü git. Öldünüz mü? Ölmemişler. Bu kırmızı top şey o, bu e, yaratıkların, yaratık diyorum da şey, bu robotların çağırma yeri gibi bir şey düşünebilirsiniz. Arkadalar. Öl, ölmediniz değil mi? Siz saldırın o zaman. Ben uzaktan sabit durup şekilde sıkabilirim. Oğlum bakın yürüyün gidin. Oğlum basın gelin lan. Bak bakayım. Bak. Ha, orada biri gitti gördüm. Bu arada üç, ikiden fazla çağıramıyoruz. Ben yedek olsun diye biriktiriyorum. Oğlum can versenize bir tanesini. Bir taneniz can versin. Hmm. Arkada. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Fazla kişi geliyor. Bu akşam misafir var. Çok güzel olacak. Belki video. Belki video. Ne yapayım, otistik otistik hareketleri yapma. Can can can. Can verdi, can verdi. Can verdi. Beni korumaya gelin. Adam can almaya giderken canım daha çok düşüyor. Sıksanıza adamlara. Salak. Ben bütün canlara öyle yetişemiyorum kardeş. Sıksana adama. Sıksana adama.
Üf, tek başına. Tek başına tek başına neler yapıyor. Kardeşi de yok bunun. Bye bye. Bunlar kolay oluyor. Yakın, yakınlarına girince hemen ölüyorlar. Lan! Ana bittik biz. Ama her tank öyle olmuyor. Bazıları yakından iyi vuruyor. Öteki uzaktan vuruyor. Böyle havadan bak şey tankların üstünde böyle bombatik bomba gibi bir şeyler oldu. Lan yürü. Kaç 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 kaç. Salın lan beni. Alın lan. Sık oğlum. Sık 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 sık. Yavaş ya. Hoppa. Oo. Oo, üç tane geldiler. Tek başına bossa bossa şey kafa tutuyor yani. Yanıma gel. Oğlum sen kardeşin de olsun. Ya ölme. Abi beni bunlarla yalnız bırak. Abi. Uuu. Öl lan öl. Ha, tamam dolmuş. Sen saldır. Allah sen kardeşin daha iyi saldır. Abim değil ben. Ben videolarda çok sesli konuşmuyorum. Onu ağzına sıçtım. Senin ağzına uçmazsam ben var ya. O adam nerede? Ya. Tek başıma bu işi bitirebilirim. Sınıftakiler bana soruyor. Ne zaman video atacaksın? Ben de diyorum canım ne zaman isterse. Sıkmayın. Canım ne zaman isterse o zaman alacağım. Ama atıyorum işte. Atabildiğim kadar atıyorum. Üşengeç olduğum için o beş gün önce çektiğim kargo açılım videosunu da inşallah bir gün yapacağım. on birinci levele geldik. Heh bak yedik bunlar iyice git gide zenciye gidiyor.
Oğlum sakin olun, sakin. Sakin ol, tamam tamam, en iyisi sensin. Anladık. En iyisi sensin. En güzeli de sensin lan. Anne yardıma gel. Allah. Oğlum benim bundan birikmişim var. Ya. Devam devam devam. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Böyle ikinci bir hak veriyor oyun ama o hakkı da düzgün kullanıyor. Oğlum. Ha, bizim malı iki saniyede patlattılar. Hayır, öleceğim. Arkama arkam arkama sıkmıyorsunuz. Var ya sizi, var ya size. Ah. Canı da aldık. Versene versene versene. Canın istiyorsa öl. <laughs> Çıkın. Çık, acılara yürüyor korkuyorum. Ben de öl. Size bacaklarınız gitti mi? Yok, gitmemiş. Ölsenize kardeşim ya. Ölmez adam çıktınız. Ha, al. Savaş bana ne? Oğlum bunlar çok sıkıntı. Bu arada şeyler, wave'ler aş e, wave'ler arttığı kadar bunların zekası da artıyor. Hayırdır lan sen? Böyle puh de. on ikinci wave'e geldik. Bizim mal nerede? Hadi sen oradan ben buradan yaparız. Yaparız, beceririz. Bu yavaşlattı galiba, ben de bilmiyorum. Oğlum bizimkileri arkadan saldırmışlar. Bu bölgeden hasar almadan çıkabilirsem var ya. Hasar almadım aynen ya. Allah. İşte oyun böyleydi. İzlemezseniz sevinmem. Ya da izleyin izlemeyin. Allah hiç umurumda değil. Sizinle. Uykum geldi. Ne uykusu sabah ya. Ama ben bundan alabiliyorum. Demeciler. Tamam. Bir daha izlemek istiyorsanız izleyin. İzlemek istemiyorsanız Allah. Em, bunu.
Anladım lan. Oldu seviyorum lan geliyorum. Neyse, ben bu oyunu zaten çok oynamam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İzlemediyseniz canınız sağ olsun. Abone olun, like atın. İstiyorsanız. Bye.